بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور.
Bismillahirrahmanirrahim. Laqad halaknal insane fi ahseni takvim. Hamd insanı en güzel biçimde yaratan Yüce Allah'a ve o Yüce Allah'ın selamı alemlere rahmet olarak gönderdiği Muhammed Mustafa'ya ve onun tertemiz ehli beytine olsun. Zira o Allah Kur'an'ında şöyle buyuruyor. Kul la es'alukum aleyhi ecren illa'l meveddete fil kurba. De ki sizlerden risaletim karşılığında hiçbir şey istemiyorum. Yalnızca yakınlarıma karşı derin bir sevgi beslemenizi istiyorum. Birçok diğer ayette de ne buyuruyor? Ben risaletime karşılık hiçbir şey istemiyorum. Alacağımız sonuç şudur. Benim risaletimin karşılığı ümmetimin sırat-ı mustakimde olmasıdır. Sırat-ı mustakimde olmanın yolu da ehli beytime derin sevgi beslemektir. Yani o derin sevgi bizi onların itaatine yönlendirir. Bizlerin selamı da onlardan ileri geçerek ifrata düşmeyen ve onlardan geride kalarak tefrit etmeyen seçkin sahabelere ve tabiilere olsun. Esselamu Aleyküm. Sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Usulu dinin erkanlarının neler olduğunu konuşacağız. İnançlarımızın, akaidimizin erkanlarını, rukunlarını neler oluşturur? Geçen dersimizde din nedir sorusunu cevaplamaya çalıştık. Bugün ise o yaptığımız tarif doğrultusunda İslam dininin temelini oluşturan inançların erkanının neler olduğunu konuşacağız birlikte. Olaya toplumsal bir bakış açısıyla bakacak olursak, kim Müslümandır sorusunun cevabı nedir? Kelime-i şehadet getiren insan Müslümandır. Kıble ehli olan insan Müslümandır. Elbette bu toplumsal bakış açısı hadis ve rivayetler kaynaklı olmaktadır. Yani kendi kendine oluşmuş bakış açıları değildir. Peki bizler bunlardan nasıl bir çıkarım yapabiliriz? Kelime-i şehadet getiren insan Müslüman, yani İslam'a sahip. Kıble ehli olan insan Müslüman, yani İslam üzere. Kelime-i şehadet getirmek neleri doğurur? Tevhid inancını doğurur. La ilahe illallah. Nübüvvet inancını doğurur. Muhammed Resulallah. Ve bu iki inanca sahip insanda ne oluşur? Kıyamet inancı, mead inancı. Bir insan tevhide ve nübüvvete inanıyorsa doğal olarak meada da inanır. İslami olarak bu üç ana unsur İslam dininin temel öğretileri olarak ifade edilmektedir. Genellikle İslami mezhepler, İslami ekoller bu üç ana unsuru İslam dininin temel ilkeler olarak görmektedir. Şimdi bundan sonra neye değineceğiz? Dedik ki İslam dininin temel konuları tevhid, nübüvvet ve mead konularıdır. Peki bunu bu şekilde ifade etmek yeterli midir? Yani yüzeysel olarak demek insan muvahhidse teorik olarak, ameli olarak bir insanın muvahhid olması İslam dininin geliş amacını yerine getirmiş olması demektir zira. Nübüvvete iman getirmesi, doğal olarak peygamberin getirdiği buyruklara tabi olması ve kıyamete inanması. Bu yeterli midir? Böyle bir bakış açısındaki sorun yüzeysel oluşudur. Örneğin Hristiyanlık dininde tevhid inancı vardır. Fakat bu tevhid inancı deforme olmuştur. Yani bozulmaya uğramıştır. Bugün Hristiyanlık aleminde Üç tanrı inancı gibi anlaşılabilecek baba, oğul ve kutsal ruh inancı bulunmaktadır. Yani tevhid inancı yerini üç tane ana unsura bırakmıştır. Öyleyse yüzeysel olarak ifade ettiğimiz bu kavramların detaylı bir şekilde incelenmesi, İslam dininin bu ince ayrıntılar üzerinde şekillenmesi gerekir. Bizler teorik olarak bunu kabul eden insanların Müslüman olduğunu ifade etmek istiyoruz. Ama ayrıntılı bir şekilde de insanın bu kavramların içini Kur'an'ı ve Allah Resulü'nden ve onun tabi olunmasını istediği Ehl-i Beytinden gelen hadisler ışığında doğru bir şekilde açıklanması gerektiğine inanıyoruz. Örneğin tevhid inancı, az önce Hristiyanlıktaki örneğini verdik. Nasıl deforme olabilir İslam aleminde? Çok basit. Allahu Teala'nın yeryüzünde hakim olabilmesi için, hükümet edebilmesi için kendisinin seçtiği bir imamın olması gerekir. Yani tevhidin yeryüzündeki hükümdarlığının var olabilmesi için imamın var olması gerekir. Bu tevhid inancının bir doğal sonucudur. Eğer insan Allah'ın hükümet etmesi gerektiğine inanıyorsa, ki Müslümanlar böyle inanıyor, bunun doğal sonucunda kabul etmelidir. Bunun doğal sonucu nedir? Allah'ın seçtiği yeryüzünde hükümet edebilecek insanın hakim olması. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. İnni cailun fil ardı halife. Ben şüphesiz yeryüzünde bir halife karar kılacağım. Ki böylelikle hükümdarlığı hükmedebilsin teşrii olarak. Bazı tabirler var, kavramlar var. İleride detaylıca ifade edip ele alacağımız konular. Yani kanun, insanların iradesinin tabi olacağı bir şekilde ilahi hükümetin yürürlüğe girmesi. Bu ancak imamet inancının hakim olmasıyla birlikte olur. Biz dedik ki tevhid inancı temel ilkedir. Tevhid inancının doğal sonuçlarından birisi de imamet inancıdır.
تبارك اسمك يا من لا شريك له، ومن أناديه في سري وفي علني.
Bu noktada insanın gerekli bilgilere ulaşamamış olması ayrı bir konudur. Bunun yanında tevhid inancının deforme olması noktasında Hristiyanlıktaki örnek gibi Allah'ın adil olup olmadığı, yani Allah'ın adaletini anlayıp anlayamayacağımız, Allah'ı tanıyıp tanıyamayacağımız adil oluşu noktasında bazı ön yargılı yaklaşımlar hakim olmuştur inançsal olarak. Bunları da çözmek için bizim bazı Allahu Teala'nın sahip olduğu sıfatları doğru bir şekilde incelememiz, anlamamız gerekir. Bu da bazı bu üç temel ilkenin yanındaki ilkelerin de bu üç temel ilke gibi ele alınması, usulü dilde incelenmesi gerektiği sonucunu doğurur. Doğal olarak Ehl-i Beyt Mektebi, İmamiye Kelami ekolünün inançlar noktasında ele aldığı 5 tane temel unsur olduğunu ifade edebiliriz. Burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Teorik olarak temelde insanın İslami olarak sahip olduğu 3 tane ilkesel inanç vardır. Tevhid, nübüvvet ve mead, yani kıyamete inanç. Dediğimiz gibi nübüvvet inancının doğru bir şekilde anlaşılması, adalet ve imamet gibi konuların da neden usulü dinde ele alındığını anlaşılmasına yol açar. Burada bu konunun önemini vurgulamak için bir noktaya atfedebiliriz. İbrahim Aleyhisselam'ı Allahu Teala imtihan ettikten sonra imamete, insanlara imam olarak atıyor. Ayet-i kerimede şöyle diyor. İnni cailuke linnâsi imame. Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'ı imtihan ediyor. Daha sonra insanlara onu imam olarak atıyor. Bakın, nübüvvet temel bir noktadır. Erkandır. Bakın, bu doğrultuda nübüvvete sahip bir insanın imamete erişmesi, imametin de dini perspektifte, dini çerçevede nasıl önemli bir yere kavuştuğunu, sahip olduğunun bir delilidir. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan da insanların bu makama kavuşmalarını talep etmesi, bunun ne kadar önemli bir konu olduğunu çok Kur'ani olarak açıklamasıdır.
Dedik ki adalet konusunu da ele alıyoruz. Neden? Allahu Teala'nın sıfatları konusu çok önemli bir konudur. Bizleri şirkten, putperestlikten, Hristiyanlığın duçar olduğu yaklaşımlardan, baba, oğul, kutsal ruh gibi koruması için biz Allahu Teala'nın sıfatlarını doğru bir şekilde ele almalı ve tanımalıyız. O zaman İslam dininin temel inançları nelerden oluşur? Temelde tevhid, kısaca tevhid inancı ne demektir? Allah'ı bir bilmek. Bu rakamsal bir yaklaşım değildir. İleride detaylı bir şekilde sizlerle birlikte bunu konuşacağız. Nübüvvet inancı, Allahu Teala'nın biz insanları hidayet olması için peygamberler göndermesine inanmak. Ve bu peygamberlerin sonuncusu İslami açıdan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'dir. Ve son olarak yaratılış hedefi, ki biz boşu boşuna yaratılmadık. Ebedi saadeti temin etmek için yaratıldık. Bize bu fırsat verildi ki bu ilahi lütuftan, rahmetten, şefkatten yararlanabilelim. Bu noktada kıyamet inancı da temel bir inançtır. İnsan yaptıklarının sonuncunu görecektir. Meat inancı. Tevhid inancının doğru bir şekilde şekillenmesi için insanda şeriatın hakim olması, ilahi hükümetin hakim olması için imamet, halifelik kavramının da önemli olduğunu, Allah'ın sıfatlarının doğru bir şekilde ifade edilebilmesi için burada Hristiyanlık aleminin veya Yahudilerin düştüğü ki çok daha acı bir durumdur. Allah'la peygamberlerini güreştiriyorlar. Allah'ı bir insanmış gibi betimliyorlar. Böyle bir sorunla karşılaşmamak için ilahi sıfatlara da önem verilmeli. Burada İslam dünyasının tartışma konusu olan adalet konusunu da usulü dinin bir parçası gibi ele alacağız.
Dediğimiz gibi temel olarak usulü dinin erkanı tevhid, nübüvvet ve meattan oluşur. Bunu vurgulamamın sebebi insanların mezhepsel yaklaşımlarla birbirlerini itham etmeleri ve İslami çizginin dışında olduklarını ifade etmeleridir. Bu bir Müslümanın kendisine yapabileceği en büyük kötülüklerden biridir. Bir insanı Müslüman olduğu halde ki Müslüman olması demek kelime-i şehadet getirmesi demektir. Detayda hata yapılırsa bu kendisinden kaynaklanırsa cezalandırılır. Kendisinden kaynaklanmazsa mustazaf konumundadır. Ki ileride bunları yavaş yavaş sizlerle konuşacağız. Temel olarak İslam dininin temel inançlarını Ehl-i Beyt mektebinin öğretileri ışığında tanımaya, Kur'an'ın sözlerine tabi olarak kavramaya, çalışmaya davet ediyoruz. Siz aziz dostlarımla bundan sonra yavaş yavaş temel noktalara eğilerek Kur'an'ın öğretilerini, Ehl-i Beyt'in öğretilerini yan yana koyarak sahip olmamız gereken inançları ve bu inançlar doğrultusunda yaşamamızı sağlayacak bir çalışmayı birlikte yapmayı arzulamaktayım. İnşallah bir dahaki derste görüşürüz. Her zaman ne olursa olsun bir şeyi unutmayın. Allah bizimledir. Bu iman bir insanın sahip olabileceği en değerli şeylerden biridir. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.